Hedef kitle kimdir? Hedef kitle kimlerden oluşur? Bunun öncesinde, yani hedef kitle oluşturulması öncesinde hedef kitle mantığını tam olarak kavramamız gerekiyor. Hedef kitlemiz soğuk hedef kitle ve sıcak hedef kitle olmak üzere ikiye ayrılır. Soğuk hedef kitle kimdir? Soğuk hedef kitle bizimle hiçbir şekilde iletişime geçmemiş olan kişilerdir. Yani Facebook'un şu an Türkiye'de yaklaşık olarak 56 milyon kullanıcısı var. Bu 56 milyonun tamamı bizim soğuk hedef kitlemizdir. Peki sıcak hedef kitle kimdir? Sıcak hedef kitle de bizimle daha önce iletişime geçmiş olan kişilerdir. Web sitemiz üzerinden olabilir ya da diğer uygulamalar üzerinden bizimle iletişime geçmiş olan kişiler olabilir. Bu sıcak hedef kitleyi nasıl elde ediyoruz? Bunun en başlangıcı tabii ki soğuk hedef kitleden geçiyor. Öncelikle sıfırdan başlıyorsak kendimize bir soğuk hedef kitle belirliyoruz. Bununla alakalı bir reklam hazırlıyoruz. Bu reklamı yayınlıyoruz. Reklamı yayınladıktan sonra en son aşamasında bizim veri tabanımızda oluşan kişiler bizim sıcak hedef kitlemizi oluşturuyor. Sonra bir döngü içerisine girerek sıcak hedef kitlemize bir reklam gösteriyoruz. Ancak devamında yine aynı şekilde soğuk hedef kitlemizden de sıcak hedef kitlemize veri akışını sağlıyoruz. Bizim aslında amacımız bu. Sürekliliği sağlamak, dönüşüm oluşturmak ve buradan hem maliyetlerimizi düşürmek hem de kazancımızı sürekli hale getirmek. Şimdi şöyle bir senaryomuz olsun. Bizim bir haftalık yayınlayacağımız bir reklam olsun. Bu bir haftalık reklamda hedef kitle büyüklüğümüz 200.000 olsun. Bir hafta boyunca 100.000 kişiye erişim sağlamış olalım. Reklamlarımız gösterilmiş olsun. Bu 100.000 kişiden ise 5.000 kişi bizimle iletişim kurmuş olsun. 5.000 kişiden de 1.000 kişi alışveriş yapmış olsun. 4.000 kişi de bizim sıcak hedef kitlemizin veri tabanında bulunsun. Şimdi biz reklamları sıcak hedef kitleye reklam hazırlarken bizimle iletişime geçmiş ve bizden alışveriş yapmış olan kişileri çıkartarak Sıcak hedef kitlemizde olan diğer kişilere tekrardan remarketing yaparak, yani yeniden pazarlama yaparak reklam gösterimi yapabiliriz. Yani burada bizim 4000 kişilik bir hedef kitlemiz oluşmuş oldu. Ancak bu bizim için yeterli mi? Tabii ki yeterli değil. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bir döngü oluşturmamız gerekiyor. Ne demek bu döngü? Bu döngü sürekli olarak soğuk hedef kitlemizden sıcak hedef kitlemize veri akışını sağlamamız gerekiyor. Aynı zamanda sıcak hedef kitlemizden de bu veri akışındaki, veri tabanındaki kişilere yeniden reklamlarımızı göstermemiz gerekiyor. Tabii bunun bir süresi var. Örnek veriyorum. Yani sürekli olarak bu kişilere aynı reklamı sürekli vermek de mantıklı değil. Bu ne demek? Örnek veriyorum. Sizinle bir yıl içerisinde iletişime geçmiş kişiler birikecek burada. Bunu yapın demiyorum. Sizinle son 15 ya da bir ay içerisinde iletişime geçmiş kişilere bu reklamları gösterin. Ya da bir ürün sattınız, örnek veriyorum. Bir şampuan sattınız. Bunun kullanım süresi bellidir. Bir kahve sattınız, bunun kullanım süresi bellidir. Ya da farklı herhangi bir ürün sattınız, bunun kullanım süresi farklıdır. Mesela yazlık bir kıyafet sattınız. Bir sene sonra sizden bir sene önce bu kıyafeti alan kişiye bir sene sonra bu reklamı tekrar gösterebilirsiniz. Yani farklı ürünlerle o kişiye ulaşabilirsiniz. Benim anlatmak istediğim mantık aslında bu. Bizim veri tabanımızdaki kişileri sınıflandıracağız ve o kişilere ne zaman ne şekilde reklamı tekrar göstermemiz gerekiyorsa bu panel üzerinden bunu rahatlıkla yapabiliyoruz. Benim size anlatmak istediğim mantık bu. Reklamlarımızdaki mantığımız bu. Kavramamız gereken şey bu. Yani hiçbir hedef ve strateji belirlemeden reklama çıktığımızda hem paramız hem zamanımız ve bizim bir mücadele ruhumuz varsa bu da bir kayba uğrayacak. Yani her türlü biz bir zararın içerisine gireceğiz. Bunun olmaması için de işin en başında stratejimizi oluştururken her şeyi planlı bir şekilde oluşturarak hareket etmek. Bizim mantığımız bu. Soğuk hedef kitlemizi belirliyoruz. Soğuk hedef kitlemizden ilk sıfırda başlangıcımızda reklam hesabımızı açtıktan sonra yapacağımız ilk reklamda. Devam ediyoruz. Başarılı olan, bize en çok veriyi sağlayan reklam ile soğuk hedef kitlemizi oluşturduk diyelim. Devamında sıcak hedef kitlemize bir veri sağladık. Bu veriyi sağladıktan sonra evet, bizim soğuk hedef kitle reklamlarımız devam edecek. Aynı zamanda belli bir aşamadan sonra da sıcak hedef kitleye reklamlarımız devam etmeye başlayacak. Onlara gösterilmeye başlayacak. Ve burada bir artık süreklilik olacak ve bir sirkülasyon olacak. Bizim yapmak istediğimiz şey bu. Peki soğuk hedef kitle bütçesiyle sıcak hedef kitle bütçesi aynı mı olacak? Hayır, aynı olmayacak. Çünkü bizim soğuk hedef kitledeki kitlemiz çok büyük. Bu kitleye de ona göre bütçemiz olması gerekiyor. Sıcak hedef kitleye de bütçemiz 4000 kişilik bir hedef kitle diyelim. Buna da ona göre bir bütçe hazırlamamız gerekiyor. Nedir bu? Örneğin 100 lira ya da 200 lira soğuk hedef kitleye bir bütçe hazırladıysak 5'te biri olabilir. Evet, 40 lirada sıcak hedef kitlemize bir reklam bütçesi hazırlayabiliriz. Bu ne demek oluyor? Şimdi 200 lirayı 200 bin kişiye gösterim için harcayacak bu reklamları. 4000 kişiye de 40 liralık gösterim için. Yani bu 4000 kişi dolduktan sonra ve paramız da halen varsa bu para bitene kadar bu kişilere döndürüp döndürüp aynı reklamı gösterecek. Yani bir ürünü siz bir kişiye 15 gün boyunca ya da 5, 6, 7, 8, 9, 10. gösterimde satamadıysanız artık onda ısrarcı olmanın bir anlamı yok. Diğer sıcak hedef kitle kaynakları size oluştuğunda reklamlarınızı onlara yönlendirmeniz gerekecek. Yani işin mantığı bu. Her şeyi strateji oluşturarak başlatıyoruz ve her aşamasını da kontrol ederek, analiz ederek ilerliyoruz. Panelim üzerinden hedef kitle oluşturulmasına başlamadan önce bu şekilde mantığı kavramanız adına bir içerik hazırladım.